Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2011 yılında yazmış olduğum İslamofobi ve Müslümanlara Düşen Görevler başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Bilindiği üzere 1990'lı yıllarda NATO'nun İslam dünyasını tehdit olarak tanımlaması, 2001 yılından sonra da Amerika'nın İslam'ı ve Müslümanları terörizmle ilişkili göstermesi ve bu gerekçeyle Müslümanların yaşadıkları bazı ülkeleri işgal etmesi, Yahudi ve İsrail lobisinin sahip oldukları büyük medya gücüyle İslam karşıtı söylemlerini dünyada artırarak devam ettirmesi, Avrupa'nın genişleme politikaları ve artan göç sorunu meydana gelen işsizlik gibi unsurlar, Batılı ülkelerin büyük bir kısmında yabancı düşmanlığı ve özellikle de İslamofobiyi tetiklemiştir. Bütün bunlara ilave olarak özellikle Amerika ve Avrupa'daki bazı politikacıların ve medyanın kişisel çıkarları uğruna kültürel ırkçılığın bir çeşidi olan İslamofobiyi, yani İslam korkusuna yönelmeleri ve toplumda korku ve endişe meydana getirerek rant elde etme amaçlı çabaları bunda etkili olmuştur. Zira oluşturulan bu korkular nefret söylemini artırmış, bu durum ayrımcılığa yol açmış, Müslümanların mesken edinme, iş bulma, eğitim gibi konularda güçlüklerle karşılaşmalarına neden olmuş, hem ibadet mekanı olan camiler hem de artan şiddet eğilimleri karşısında Müslümanlar bir takım sıkıntılar yaşamak zorunda bırakılmışlardır. Bütün bunlar yaşanırken özellikle Avrupa ve Amerika'da İslamofobinin hızla yayıldığı görülmektedir. İşte bu gibi ülkelerde yaşayan Müslümanlara büyük görevler düşmektedir. Bunları maddeler halinde özetlememiz konunun daha iyi anlaşılmasına katkı sağlayacak ve bu ülkelerde yaşayan Müslümanların neler yapmaları gerektiği daha iyi ortaya konulacaktır. Hollanda'da ve Almanya'da görev yapmış bir kimse olarak bu tespitlerimi şimdi paylaşıyorum. Öncelikle yurt dışında yaşayan aileler çocuklarına çok iyi bir eğitim imkanı hazırlamalı, onlara bunu teşvik etmeli ve bu yönde rehberlik etmelidir. Çocuklarına yaşadıkları bu toplumda en iyi mevkilere gelme ve değerlerini yaşatarak temsil etme ufkunu kazandırmalıdırlar. Çocuklarına küçük değil büyük hedefler göstermeli ve kendileri de buna uygun davranmalıdır. 2. Entelektüel kapasitesi çok fazla olan bu iyi yetişmiş genç nesiller içinde yaşadıkları toplumda asimile olmadan uyum sağlamasını bilmeli, onlarla bir araya gelmeli, zaman zaman ortak hareket etmeli, kendilerinden korkan, çekinen bu insanlara din ve kültürlerini doğru bir şekilde tanıtmalıdır. 3. Müslümanlar İslam'ın asla terör eylemlerini onaylamadığını, her türlü terör eylemini kınadıklarını, İslam ile terörün yan yana getirilmesinin çok büyük bir yanlış olduğunu her fırsatta vurgulamalı ve devamlı olarak bu korkutulmuş insanlara doğru mesajlar vermelidir. Kısaca Müslümanlar şiddeti ve terör eylemlerini lanetlemeli ve bunlardan uzak durduklarını etraflarına göstermelidir.
4. Müslümanlar sivil hayatın içinde yer almalı, dilini, dinini ve kültürünü tanıtmaktan korkmamalı, gettolara hapsolmamalı ve kendi içlerine kapanmamalıdır. 5. Müslümanlar kendilerine karşı işlenen nefret suçlarını kayıtlara geçirtmeli, haklarını aramaktan korkmamalı ve çekinmemelidir. Bu konuda sonuna kadar el birliği içinde hareket etmeli ve mücadeleden asla vazgeçmemelidir. 6. Müslümanlar bilinçlenmeli, baskı grupları oluşturmalı, toplumun farklı kesimlerle işbirliği içinde olmalı, ittifaklar yapmasını bilmeli ve haklarını sonuna kadar aramalı ve savunmalıdır. 7. Yaşadıkları ülkelerdeki emniyet ve yargı mensuplarıyla iyi ilişkiler içinde olmalı, hukuka ve ülkenin kurallarına mutlaka uymalı, saygı içinde hak arama mücadelesi vermelidir. 8. Özellikle camilere saldırıları engellemek için kameralar konulmalı, güvenlik tedbirleri artırılmalı, polisin eline sağlam karineler sunulmalı ve cami adına kamuoyuna yapılan basın açıklamalarında mesaj kısa, açık, net ve anlaşılır bir şekilde verilmelidir. 9. O ülkede yaşayan tüm Müslümanlar her ne kadar farklı ırk, dil, mezhep ve görüşlere mensup olsalar da bu tür ortak konularda birlikte hareket etmeli ve güç birliği oluşturmalıdırlar. 10. Müslümanlar bulundukları ülkede İslam'ın resmi din olarak kabul edilmesi için her türlü demokratik haklarını kullanmalı, çocuklarının eğitim programına İslam medeniyeti dersinin bulunması ve bu dersin Müslüman öğretmenlerce okutulması için de gerekli hukuki ve siyasi mücadeleyi vermelidirler. 11. Müslümanlar kendi görev ve sorumluluklarını çok iyi öğrenmeli, birlik içinde hareket etmeli. Eğer onlar kendi kendilerine yardım etmez iseler, birlik ve beraberlik içinde olmazlar ise hiç kimsenin onlara yardım etmeyeceğini bilmelidirler. 12. Müslümanlar zaman zaman İslamofobi gibi ortak sorunlar için bir araya gelmeli, müzakere zeminleri oluşturmalı, belirli aralıklarla toplanıp ortak kararlar almalı ve bu kararların hayata geçirilmesini de yakından takip etmelidirler. 13. Müslümanlar içinde yaşadıkları toplumda herkese iyi örnek olmalı, kimseye kötü davranmamalı, insanların kendilerine sempati duymalarını sağlayacak şekilde örnek bir hayat sürmelidirler. İtici ve kırıcı davranışlardan kaçınmalı, suça bulaşmamalı, içlerinden suça bulaşmış ve yanlış yapmış olanlar var ise adaletsiz ve haksız bir şekilde onları körü körüne savunmamalıdırlar. 14. Müslümanlar her zaman açık, şeffaf ve hesap verebilir olmalı, camilerini diğer insanlara açmalı, onlarla konuşmaktan ve diyalog kurmaktan asla çekinmemelidirler. 15. Müslümanlar içinde yaşadıkları toplumun dilini en güzel şekilde öğrenmeye gayret etmeli, dil öğrenmenin onlara pek çok kapıyı açacağını ve pek çok avantajlar sağlayacağını unutmamalıdırlar. 16. Müslümanlar etraflarındaki komşularıyla ve iş arkadaşlarıyla çok iyi ilişkiler içerisinde olmalı, ülkenin kanun ve kurallarına harfiyen uymalı. Bu sayede sevgilerini kazandıkları insanların kendilerinin birer gönül elçisi olmalarını sağlamalıdırlar ve Müslümanları daha doğru tanıtmalarına vesile olmalıdırlar. 17.
Müslümanlar geçmişlerinden ve tarihlerinden ders almalı, hiç komplekse kapılmadan her türlü diyaloğa girmesini bilmeli, hak arama metotlarında da uzmanlaşmalıdırlar. 18. Müslümanlar yaşadıkları toplumda sivil toplum örgütleri kurmalı, medyayı asla ihmal etmemeli. Bu alanda da yerlerini almalı, siyasete katılmalı, seçimleri asla ihmal etmemeli ve oy kullanmalıdırlar. Kendi gelecekleri, kendi iyilikleri için kendileri gibi düşünen insanların mecliste kendileri adına konuşmaları için mutlaka oy kullanıp o parlamentolarda da bir şekilde temsil edilmelidirler. Ve ana vatan Türkiye ile de bağlarını bu kimseler asla koparmamalıdırlar. Kopartırlarsa kendi ayaklarına sıkmış olurlar. Çünkü Müslümanların problemlerini duyurmak için demokratik yöntemleri kullanmayanların iş işten geçtikten sonra ağlamaya ve sızlamaya hiçbir hakları yoktur. 19. Demokrasinin mecliste ve yönetim mekanizmalarında milli iradenin, azınlıkların temsili ve egemen olması gibi bunlar helal mi yoksa haram mı olduğu gibi basit ve seviyesiz tartışmaları artık bir kenara bırakmalıdırlar. O toplumda yer alıyorsan o toplumun siyasetinde de yer alacaksın. Demokrasinin de bütün kurum ve kurallarıyla işlemesi için sen de orada vazifeni yapacaksın. Günümüz toplumunda demokrasinin onlara sağladığı her türlü hakkı, imkanı kullanarak bu kanallardan da en güzel şekilde istifade etmenin yollarını aramalıdır. Yobazlıktan, bağnazlıktan uzaklaşmalıdır. Selefi, harici, neo-Vahhabi zihniyetten de uzak durmalıdır. 20. Dindarlar ve medeniyetler arası diyaloglardan, diyalog müzakerelerinden korkmamalı, karşı tarafa kendi değerlerini en güzel şekilde tanıtmalı, diğer tarafı da dinlemesini bilmeli ve kimseyi dışlamadan herkese kucak açmayı öğrenmelidir. 21. Bugün dünyanın ulaştığı bir takım değerlerle İslam medeniyetinin değerlerinin örtüştüğü noktalar olduğunu unutmamalıdır. Fıtrata uygun evrensel ahlak ilkelerinin bütün dünyada egemen olması için herkesle işbirliği yapmaktan korkmamalı ve kaçınmamalıdır. 22. Son madde, temel insan hak ve özgürlüklerinin bütün dünyada sağlanması ve uygulanması için çaba sarf etmelidir Müslümanlar. Bütün dünyada evrensel hukuk kurallarının hakim olması için çalışmalıdır. Özetle ifade edecek olursak, Müslümanlar içlerinde yaşadıkları ülkelerde ifade özgürlüğü altında kışkırtıcı söylemlerde bulunan medyanın ve politikacıların İslamofobiyi körükleyen bu saldırılar karşısında sessiz ve tepkisiz kalmamalıdır. Çünkü Müslümanlar nesne değil özne olmak zorundadır. Bu ülkelere işçi olarak gelen ilk göçmenler buralarda tutunmuş. İlk nesiller, camiler, dernekler, vakıflar kurmuş. Altyapı çalışmalarını büyük oranda tamamlamışlardır. Artık burada yaşamaya karar veren ikinci, üçüncü, dördüncü ve sonraki nesillere çok büyük görevler düşmektedir. Onlar da dede ve babalarının kendilerine sağladığı bu imkanları en güzel şekilde kullanmasını ve değerlendirmesini bilmek zorundadır.
Yeni nesiller sanat, kültür, edebiyat, felsefe, şiir, siyaset, spor, ekonomi ve medya dünyasında yerlerini almalı ve kültürel değerlerini bu insanlara en güzel şekilde onların dilinde tanıtmalıdır. Kanaatimizce bu yeni kuşak söylediklerimizi yapmaya mecbur değil, mahkumdur. Zira böyle yaptıklarında hem kendi haklarını savunacak, hem ülkelerinde hem o ülkelerde daha iyi bir rahat yaşam sürecek, hem de İslam'ı en güzel şekilde yaşayarak diğer insanlara tebliğ ve temsil etme fırsatını yakalayacaklardır. İlave olarak bu çabaların karşılığını zaten ahirette fazlasıyla göreceklerdir. Sonuç olarak dünyanın daha yaşanılabilir bir yer olması konusunda herkese büyük görevler düşmektedir. Bu nedenle İslamofobiyi ortadan kaldırmak ve bu soruna çözüm bulmak için hep birlikte hareket etmeye ihtiyaç vardır. Bunu başarabilmek için öncelikle insanların kafalarının içindeki paradigmalarının ve yanlış algılarının, tasavvurlarının düzeltilmesi gerekir. Sonrasında da tüm insanlığa model olacak bir İslam toplumunun inşa edilmesi konusunda da bütün Müslümanların el birliği içinde hareket etmesi şarttır, farzdır, elzemdir diyorum. Beni ilgiyle dinleyen herkesi saygıyla selamlıyorum.